Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere diploma ile ilgili önemli bilgileri vereceğim. Bilmeniz gereken şeyleri, diploma ne zaman alınır, nedir, ne işe yarar, puan nedir? Bunlarla ilgili arkadaşlar birçok soru hazırladım. Bu sorulara hepsine cevap vereceğim. Arkadaşlar video sonuna kadar izlerseniz sevinirim. Çünkü çok fazla bilmediğiniz veya öğrenmek istediğiniz konular burada mevcut. Şimdi yavaştan başlayalım. Arkadaşlar diploma nedir, ne işe yarar? Şimdi arkadaşlar günümüzde çok fazla üniversite mezunu, hatta çift üniversite mezunu, zaten lise mezunundan saymıyorum, onlar fazlalıkla. Yani artık ülkemizde mezun çok. Lise olsun, üniversite olsun mezun çok olduğu için sizin de artık lise diploması almanız gerekiyor. Artık birinci koşul değil, tam koşul şeklinde şu anda lise mezunu olmanız lazım. Bu ne işe yarar? Askerde mesela askerde kalmak istiyorsunuz, lise mezunu olmanız lazım. Bu şekilde işe yarayabilir veya bekçi olmak istiyorsunuz. Bekçilik için işe yarayabilir. Bekçilik sınavına girebilirsiniz lise mezunu olarak. Yani arkadaşlar diploma artık çok önemli bir detay olarak karşımıza çıkıyor. Veya bir iş kurmak isterseniz şöyle söyleyeyim. Mesela şu an bir mobilya dükkanı bile açamıyorsunuz lise mezunu olmadan. Hatta meslek lisesi mezunu olup mobilya mezunu olup bu şekilde dükkan açmaya hak kazanıyorsunuz. O yüzden arkadaşlar diploma çok önemli. Bunun farkında olalım. Geçelim diğer bir maddemize. Diploma puanı nedir? Arkadaşlar diploma puanı bu 4 sene boyunca veya işte sizin için konuşuyorum 5, 6, 3 sene boyunca aldığınız toplam puanların, yani derslerden geçtiğiniz başarılı derslerden aldığınız toplam puanların bölünmesi, çarpılması, toplanması sonucunda elde ettiğiniz işte nedir bu? 55, 60, 65, 70 gibi puan aldığınız puanlamadır. Bu normalde 70, 80, 90 civarı güzel kabul edilir. Ama açık lise arkadaşların, yani meslek lisesi fark etmez, açık öğretim okuyan arkadaşların genelde puanı 50-65 arasında olur. 55-65 diyelim biz buna. O şekilde arkadaşlar. Şimdi gelelim üniversite sınavında etkisi. Arkadaşlar diploma puanının üniversite sınavında etkisi şu şekilde oluyor. Örnek veriyorum 60 OBP ile, yani diploma puanı 60 puan ile bitirdiniz. Bunun eşdeğeri 300 puana denk geliyor. Ya bu şekilde bir bölme çarpma işlemiyle üniversite sınavından örnek veriyorum 220 aldınız. Kendi yaptığınız sınavda 220 aldınız. Diploma puanından 30 puan eklenerek, 60 olan için konuşuyorum. Diploma puanı 60 olan için konuşuyorum. 30 puan eklenerek 220-250 olacaktır. Yani eğer diploma puanı 80 ise 90 ise tabii ki bu 40'a kadar, 45'e kadar, yani 100 ise 50'ye kadar çıkıyor, en fazla 50. Bunu söyleyebilirim. Yani 25 ile 50 arası diye biliyorum ben. En düşük diploma puanı 55 ile 50 ile mezun olanlar 25 puan alıyor sınavda. Daha üstü olanlar arkadaşlar, en yüksek 100 puan diploma puanı olanlar da 50 puan ek olarak üniversite sınavından alıyor. Ve tercih yaparken bu daha çok işinize yarıyor. 300 puan alan birisi direkt 330-340 puan yükseliyor.
Geçelim arkadaşlar diğer bir maddemize. İşe girerken etkisi nedir? Arkadaşlar bunu birinci maddede açıkladım. Yani işe girerken çok fazla etkisi var. Mesela normal bir örnek veriyorum, bir mağazaya gireceksiniz. Bir yerde kasiyerlik vesaire yapacaksınız. Belki size gelip de lise diplomanız var mı diye sorabilir. Ki yüksek ihtimal artık bu devirde soracaklardır. O yüzden arkadaşlar lise diploması çok önemli. Bunu boşa salmayalım. Zaten şu an Milli Eğitim Bakanlığı elinden gelen her şeyi yapıyor sizler için. 170 krediye düştü. Geçenlerde 35 kredi verildi. Önümüzdeki sınav online mi olur, 35 kredi mi verilir, yüz yüze mi olur? Bununla ilgili kesin bir açıklama yok ama bununla ilgili de bir şey yapılacağını düşünüyorum ben. Yani yapılmazsa da sürpriz olur, yapılırsa da sürpriz olur. Pardon, sürpriz olmaz. O yüzden arkadaşlar Milli Eğitim Bakanlığı zaten eline geleni yapıyor. Siz de arkadaşlar bunlardan yararlanmak için, yani diplomayı almak için elinizden geleni yapın. Geçelim diğer bir soru kağıdımıza. Arkadaşlar diploma puanı hesaplama. Bununla ilgili çok fazla soru geliyor bana öğrencilerden. Fakat benim daha önce attığım bir video var. Bundan yaklaşık 2 ay önce, 1,5 ay önce bunu kanalımdan bulabilirsiniz. Diploma puanı hesaplamayı sizlere en kolay şekilde, en basit indirgeyerek, yazarak, çizerek, yani örnek vererek açıkladım. Bunu arkadaşlar oradan bakabilirsiniz. Siz de en kolay şekilde diploma puanınızı hesaplayabilirsiniz. İşte kaç, şöyle hesaplanıyor. Mesela örnek veriyorum 50 dersten geçtiniz. Bu 50 dersin kredisi toplanıyor. Dersin kaç puan aldığını toplanıyor, çarpılıyor, bölünüyor. Yani bunu videoda izleyerek daha net bir şekilde anlayabilir. Şu anki diploma puanınızın kaç olduğunu öğrenebilirsiniz ve örnek veriyorum şu an 52 diploma puanınız var ama daha üniversite liseniz bitmedi. Bunu yükseltmeniz gerekmektedir. Yani bunu hesaplayarak arkadaşlar bu videoyu izleyin. Diğer videoyu, hesaplama videosunu. Bunu izleyerek diploma puanınızı yükseltebilir ve üniversite sınavında vesaire vesaire işe girerken işinize yarayabilir. Geçelim diğer bir maddemize. Diploma ücretli mi? Evet arkadaşlar gelelim bu soruda çok fazla sorulan bir sorulardan bir tanesi. Arkadaşlar diploma ücretli değil. Nasıl değil? Örnek veriyorum Halk Eğitim Merkezi'nde mezun olan birisi gitti, diploması çıkmış hazır bekliyor. Gidince size şunu diyebilirler. Katkı payı gibi bir şey yani bağış gibi bir şey. İşte şu ATM'ye, şu banka hesabına veya elden bana 10 lira, 20 lira, 30 lira ver. Bu bağış şeklinde olabilir ama siz bunu vermeyin arkadaşlar. Bu çünkü bağış olarak geçtiği için yani bunun bir zorunluluğu yok. Yani diploma ücretli değil. Olsaydı onu vermek zorundaydınız ama bağış şeklinde aldıkları için arkadaşlar bunu vermek zorunda değilsiniz. Yani diploma ücretli değil. Bunu net bir şekilde böyle açıklayalım. Diploma nereden alınır? Arkadaşlar düz lise eğer okuyorsanız, yani düz açık öğretim lisesiyseniz diplomayı alacağınız yer Halk Eğitim Merkezi. Bunu gidip buradan çıktığı zaman alabilirsiniz. Kolay bir şekilde, basit bir şekilde alabilirsiniz. Meslek lisesi için veya İmam Hatip Lisesi için konuşuyorum. Daha önceki senelerde Bu meslek lisesi için daha çok söyleyeceğim bunu. Daha önceki 4-5 sene önce meslek liseleri de diplomasını gidip halk eğitim merkezinde alıyordu. Yani böyle bir şey vardı ama şu an son dönemlerde güncel bir haber aldığıma göre, yani öğrenciler şu şekilde söylüyorlar. Güncel habere göre artık meslek lisesi mezunları diplomasını okuldan alması gerekiyormuş. Yani bu da şöyle bir sıkıntı yaratıyor, süreci uzatıyor. Mesela Halk Eğitim Merkezi'nden, yani düz lisede mezun olan birisi Halk Eğitim Merkezi'nden gidip daha çabuk bir şekilde, çünkü daha sistemli çalışan bir yer orası, daha sistemli ve hızlı bir şekilde alabiliyor. Ama meslek lisesi şu an pandemi olduğu için okullar kapalı vesaire, orada kimse yok, diploma gelmedi, işte yarın gel, bir ay sonra gel, hazır değil, bekliyor, bizde değil vesaire, çok fazla şeyle karşılaşabilirsiniz. Yani bu süreç uzuyor sizler için. Üzgünüm arkadaşlar, meslek liseleri böyle bir şeyle karşılaşırsa eğer, gittiği zaman diploması hazır değilse ya da gelmedi ama internette geldi gözüküp gelmedi diyorlarsa arkadaşlar sürekli gidin. Eğer uzaksa sürekli o okulu arayın. Yani sürekli baskı yaparak o diplomayı alabilirsiniz. Geçelim diploma alma sürecine. Arkadaşlar diploma alma süreci son zamanlarda bu süre çok uzadı. Mesela bundan 3 sene önce için konuşayım, 2 sene önce konuşayım. Yani pandemiden önce için konuşayım. Çünkü pandemi sürecinde krediler 170'e düştü, 35 kredi verildi. Yani çok fazla mezun oldu. Bu süreç çok uzadı. Normalde arkadaşlar 1-1,5 ay, yani en fazla bir ay içinde diplomasını gidip alabiliyordunuz diplomayı. Veya 15-20 gün içinde gidip alanlar da vardı. Yani direkt baskı şeklinde. Çünkü eskiden mezun sayısı fazla değildi. Yani sınava girip mezun olan fazla değildi. Çünkü böyle 35 kredi olsun, 170'e düşürme olsun. Yani sürekli bir destek yoktu. 15 güne gidip alabiliyorlardı. Fakat şu anda işte kredinin düşmesi, 35 kredinin verilmesi, hala mesela 3 ay önce, 4 ay önce mezun olup da diplomasını alamayanlar var. Bununla ilgili kesin bir şey söyleyemiyoruz. Çünkü önümüzdeki sınav online olursa eğer, mesela bu sınavda da çok fazla mezun olacak. Zaten 170'e düştü, 150-160 kredisi olanlar online olmasa bile, yüz yüze olsa bile bu sınavda mezun olacaklar. Bu süreç yine ben şöyle bir tahminde bulunayım. Yani orta bir rakam söyleyeyim. 2 ile 2,5 ay ya da 1,5 ile 2 ay diyebilirim en kısa bir şekilde. Yani 2 ayda, yaklaşık 2 ay içinde elinizde diploma olacaktır. Bunun süresi bu şekilde arkadaşlar. Geçelim diğer bir maddemize. Diplomada açık lise yazar mı? Arkadaşlar diplomada açık lise yazıyor. Ama nasıl yazıyor? Mesela diploma şu anda karşınıza bu kağıt olarak düşünün. Bu kağıdın şurasında işte lise diploması yazıyor. Mesleki lise diploması yazıyor ya da normal düz lise diploması yazıyor. Ama şu alt kısmında, sol alt kısmında arkadaşlar, burada küçük bir şekilde, bakın burada büyük lise diploması yazıyor. Burada küçük bir şekilde mezun olduğu işte okul vesaire açık öğretim lisesi veya mesleki açık öğretim lisesi olarak belirtilmektedir. Yani genelde üstte yazıyor ama altta küçük bir şekilde belirtiliyor. Önemi yok arkadaşlar. Üniversiteden açık üniversite okuyup da okulda kalıp öğretmenlik yapan arkadaşlar var. Öğretmenler var. Hocalarımız var. Yani bu şekilde arkadaşlar açık liseyi çok fazla umursamayın. Orada yazsın yazmasın hiçbir farkı yok artık örgün eğitim bile açık lisenin de açık üniversitenin de.
Geçelim diğer bir maddemize. Diploma alma şartları nelerdir? Arkadaşlar düz lise için konuşuyorum. Artık 192 krediden 170'e düştü. Çok fazla soru geliyor. Ben mezunum, 130 kredim var, zorunlu derslerim var. Bununla ilgili şunu söyleyebilirim. Arkadaşlar düz lise için konuşuyorum. 170 artı kredi. Zorunlu ders sayısı 0 ve döneminiz 8 artı olması lazım. Bu tarafı iyi dinleyin arkadaşlar. Bu önemli. Yani zorunlu ders sayınız 0, döneminiz 8 artı ve krediniz 170 olmalı. Meslek liseleri için bu durum değişiyor. Dönemi aynı 8 artı olmalı. Kredisi değişiyor. 210 var, 230 var. Bölüme göre değişiyor arkadaşlar. Ama onların da zorunlu ders sayısı 0 olarak kalmalı. Evet arkadaşlar, videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Eğer buraya kadar geldiyseniz videoyu beğenmeyi, abone olmayı, yorum atmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Eğer aklınızda takılan bir şey varsa bunlarla ilgili veya çalışmayla ilgili, taktikle ilgili herhangi bir şey varsa sorabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Başarılar diliyorum.